كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bu insanlar yasak savar cinsinden namaz kılmış olurlar ki bu hal Allah indinde asla makbul değildir. Zira vücudun ve azaların namaza hazır ve dahil olması namazın şartlarındandır. Bak iyi dinleyin burayı. İyi dinle. Namazda 7 şey şeytandandır. Namazda şu 7 hareketi yapıyorsan şeytan seni maymun etmiş arkadaş. Yani vesveseden, şeytanın en sevdiği huylarından bir, burun kanaması. Şeytan adamı burnuyla oynatır oynatır burnunu kanatır adama. Evet. Bunu özellikle abdestte. Şurada bir şey kaldı, orada bir şey kaldı. Onu çıkartıp bunu kuracağım. Parmağını sokturur sana. Adam parmağını da beynine kadar sokuyor. Ne parmak varsa. Sanki korona testi yapıyor arkadaşım. Ne sokuyorsun? Allah Allah. Sümkür bitsin ya. Farz değil arkadaş. Burun sümkürmek farz değil. Burun hani içeride olur. Kuru bir yer kalsa da abdest oluyor. Farz uzuvlar yüz, kol, baş, ayak. Onun haricindeki uzuvlar da kuru yer kalırsa hani bunu vesvese yapmayın. Onu diyorum. Uyuklamak. Namaza da uyuyan oluyor mu diyorsan oluyor. Evet, namaza uyuyan adam, ben bunu duydum. Adam ne dedi biliyor musun? Vitir vacibi kılarken uyudum dedi. <laughs> Evet evet. Namaz kılarken uyumuş. <laughs> Allah Allah. Görüyor musun? Vesvese. Bu vesvese hastalığı çok uzun bir mesele. Takıntılardan vazgeçelim arkadaşlar. Ben yaptım, ben aldım abdest, ben oldum, bitti. Yaptım yapmadım mı dersen gitti. Yaptım de ya. Böyle böyle kurtulursun vesveseden. Ondan sonra esnemek. Esnemiyor adam. Gürlüyor gürlüyor. Bunu duydum ya. Bak daha fazlası var da şey olmasın diye yani millet abartıyor zannediyor. Abartmıyorum. Dedi böyle. Dedim sen ne yapıyorsun dayı? Ne yapıyorsun oğlum sen? National Geographic mi? Ne çekiyoruz biz burada? Aslan belgeseli mi çekiyoruz oğlum? Deli misin sen? Sapık mısın? Ne bağırıyorsun? Adam bağırıyor ya. Lan bununla da esnemek değil ki. Ha esnersin kardeşim. Ha dersin, elini kapatırsın. Olur insanlık hali. Şeytan vesvese verir. Çünkü şeytan insanı esnetir. Ağzını açtan da içine bir şeytan girer. O onu dünya meşgaleleriyle yoğurur. Ama kardeşim bu adam ulusa seslendi yani. Anladın mı? Türk gençliği dedi. <laughs> Yapıştırdı gitti yani. Tövbe estağfurullah. Esnemek, kaşınmak.
Kaşınmayı zaten çok söyledik. Kaşınsan da kaşınma. Niye? Çünkü bir kere kaşıdın mı kardeş o iş biter. Hani riyadan Allah'a sığınırım. Gerçekten geçen gün şu an bir kaşındı ama sana bir şey 4 rekat benim mahvoldu. <laughs> Dedim kaşımayacağım. Ama kaşımayacağım diyorum ya. Şeytan inadına kuduruyor. Şerefsiz. Kaşımayacağım dedikçe ama bir de tatlı kaşınıyor. Onu bilirsiniz böyle namazda özellikle ama bir kaşınıyor böyle hard hard kaşısı geliyor. Kaşımadım ama o namazı Allah kabul etsin yani. <laughs> Acayip kaşınıyor namazda. Ondan sonra sağa sola bakmak, onu zaten söyledik. Allah rızası için önünüze bakın. Ayaktayken secde yere, rüküdeyken ayak uçlarına, secdedeyken buruna bakıyoruz, tahiyyattayken göbek üstüne. Ve herhangi bir şeyle oynamak. Herhangi bir şeyle oynamaktan maksat elbiseyle oynamak, kaşınla, gözünle, saçınla, başınla oynamak. Bu zaten şey, hani saçları uzun olan arkadaşlar oluyor. Maalesef bazen görüyorum adam secde yatıyor. Komple zaten saçlarla beraber yatıyor. Secdeden kalkarken böyle kalkıyor. Böyle bir şey yok arkadaş. O saçını toplayacaksın. Saçı nasıl toplarsın arkadaş? Takke takarsın. Saçı uzatmak sünnettir. Ama kardeşim sen şimdi saçı uzatacağım, oradan toka takayım, buradan bilmem ne takayım. Öyle bir şey yok. Takke takarsan kardeşim istediğin kadar saçını sakalını uzatabilirsin. Ama kısa tutmak bu devirde en güzeldir. Çünkü uzatırsan şeytan adamı maymun yapar. Şu tarafa tara, bu tarafa tara. Bak kızlar bundan hoşlanıyormuşlar. Şuradan şöyle yap. Anladın mı? Benim gibi kel takıl babacığım, kel. Benzini şelden, aklı kelden alacaksın demişler arkadaşlar. He? İnandınız mı? İnanmadınız mı? Ben de inanmıyorum ama neyse. Evet arkadaşlar. Namazın önemini anlattık. Şu ümmette öyle insanlar var ki, yani bak bunu bu pazar günü Muhammed İslam Hoca Efendi anlattı. Allah dostları diyor nasıldır biliyor musunuz diyor. Sorarlar diyor. 2 rekat namaz mı? Bak sabah namazının 2 rekat sünneti mi? Cennetin diyor 8 kapısı mı? Ne diyorlar biliyor musunuz? Sabah namazının 2 rekat sünneti. Ya biz olsak ne deriz? Namaz dursun be kardeşim, cennette kılarız ya. Ha, kesin kılarsın. Kesin kılarsın. 2 rekat sabah namazının sünneti mi? Cennetin 8 kapısı mı? Ne diyorlar? Sabah namazının 2 rekat sünneti arkadaş. Bak görüyor musun Allah dostlarını? Ya. Bu ümmette bir kişi var. Neydi ismi? Sabit el-Bünani. Bu ümmette kabrinde tek namaz kılan kişi. Evet. Allah'tan istedi. Allah Celle Celaluhu verdi ona. Kıyamete kadar kabrinde namaz kılıyor. Görüyor musun derdi? Ölsem de kurtulsam diyen adam. Ölsem de bilmem ne. Sanki öbür tarafa gidince çiçeklerle karşılayacaklar. İyi ki öldünüz, buyurun hoş geldiniz. Sizi şöyle alalım.
Yazık vallahi yazık ya. Hastalarımız var. Büşra Temur mide kanseri. Ahmet Aydın, Güllü Aydın rahatsız. Mehmet Tuğla mı yazıyor burada? Çocukları rahatsız. Kemal İnan kanser hastası. Yunus Karameşi kanser. Amma kanser varmış ya. Rabbim Celle Celaluhu Şafi ismin hürmetine şifa versin. Amin. Hastalık zordur. Sabretmenin mükafatı çoktur. Ondan sonra cenaze varmış. Mehmet Tuğla. Başta Mehmet Tuğla ağabeyimiz, kardeşimiz ve memleketimizde şehit olan askerlerimiz, polislerimiz, güvenlik güçlerimiz ne kadar bu memleket için, bu vatan için, bu vatan uğruna ölen, İslam uğruna ölen kim varsa hepsinin ruhuna buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyahu ilmullah. Allah, Allah, Allah. Celle Celaluke ya Rabbel alemin. Allah Celle Celaluhu kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçelesin. Amin. Seyyiatlarını hasenata tebdil eylesin. Amin. Münker nekirin suallerine de tez zamanda cevap vermeyi onlara nasip eylesin. Amin. Duamızı yapalım. Sohbet bitsin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulil kerim. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Uzaktan yakından gelen kulların var. Attıkları her adıma kabul olmuş bir hac, bir umre hesap ver ya Rabbi. Amin. Sohbetimizi dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Amin. Evlerimizi namaz kılan ev eyle. Evlerimizi oruç tutan ev eyle. Evlerimizi zikir çekilen ev eyle. Evlerimiz razı olduğun evler eyle ya Rabbi. Hastalara şifa ver. Dertlere deva ver. Borçlara eda ver. İşsizlere hayırlı iş ver. Eşlere hayırlı eş ver. Keşke şu dua da yapılsaydı da amin deseydik de içinden geçen bir kardeşimiz varsa o dua da yapılmış gibi kabul eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi ordumuzun başına ehli sünnet komutana nasip eyle ya Rabbi. PKK, PYD, FETÖ, DAEŞ bunları kahru perişan eyle ya Rabbi. Amerika, İngiltere, Hollanda, Belçika, İsrail ne kadar İslam düşmanı varsa ya Rabbi hidayetleri mümkün değilse kahhar sıfatına muamele eyle ya Rabbi. Bizlere de Rahman ve Rahim sıfatına muamele eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ala ali kullin ecmaine velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbelallah, barakallah ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel kiramil Fatiha.